Evet sevgili arkadaşlar, bahçemde düzenleme yaptım. Çekiliş postunu yeniden oluşturuyorum. Şöyle bir tane gümüş kaşık, 10 numaralı tepsi. Yani satmıyorum, hediye gönderiyorum. Beyaz sardunya çelik aldım. Bu da fuşya veya başka bir renk. Şurada bahçe küpelisi, bunu kırıp ektiğiniz zaman, bir saksınızı korumaya aldığınız zaman fuşya, bir Meryem teyzemizin bahçesini çektim. O verdi. Ben de bir izleyicime göndereceğim. Şu da Arap Yasemini çelik. Şurada böyle bir şey var. Artık sukulent diyorum ben, neyse. Şurada 3-4 tane serperyum var. Bir tane daha gümüş kaşık koyuyorum. Şurada bir atlas. Aman atlas nereden çıktı ya? Kaktüs. Şurada şu devamlı açıyor. Şunu göndereceğim. Şöyle çiçeği var. Şurada şöyle bir sukulent türü var. Milletin hani sattığını ben hediye gönderiyorum. Şurada bir tane kara sevda var. Şurada bir tane böyle çiçekte açmış olan şöyle bir sukulent var. 3 dal. Şurada tesbih mi? Ne bu? Tesbih sedum var. Şurada paskalyalar var. Katlı bir tane cam güzeli var. Begonya var pardon. Şurada bir tane dikenler tacı var. Fatma Topçu'dan aldım. Şöyle tekrar göstermek gerekirse şurada paskalya. Şurada sarkaç türler var böyle. Şu da sarkaç türlerden. Şurada bir tane Rhipsalis Atlas koydum. Bakın köklü. Köklendirmeyle uğraşmayacaksınız. Şurada mini telgraflar var. Şöyle şöyle koyayım bunları buraya. Pek iyi çıkmıyor. Hemen yayınlayacağım bunu. Işık da güzel çıkmıyor ama. Şurada gümüş kaşık. Bunları 60-70 liraya satılıyor. Bakabilirsiniz internet sayfalarına. Şurada tek isteyen olursa kargo ücretini karşılayayım derse şu gümüş kaşığı ikiye bölebiliriz. Ve şurada bir tane kırmızı yasemin diye biliyorum. Tam bilmiyorum. Bundan bir dal koyarım. Böyle isteyen olursa bunları böyle bir kişiye göndereceğim. Kargo karşılığında. Sadece var olanı paylaşmak amacımız. Şu serperyum, şu kenarlarından bir sürü kol atıyor. Bak şurada yavruları böyle bunlar.
Bu şekil. Bana kargo ücretini lütfen sormayın. Ben hem kargo ücreti veriyorum, hem çiçeklerin ücretini ödüyorum. Bunları alan bir kişi bunlara sahip olacak. Nereden baksanız burada 200-250 liralık çiçek var. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bahçemde temizlik yaptım. Oradan kopardıklarım ekledim. Sardunya ekledim. Ne ekledim? Gümüş kaşık ekledim. Atlas ekledim. Ondan sonra şu katlı begonyayı ekledim. Yeni yeni sıcaklardan çıktı, böyle oluşmaya sağlıyorlar. Bir tane de katlı cam güzeli koyacağım, kırmızı. Sineklenme olmuş şeyinde, söyleyin, yapraklarında. Eğer şeyle, yaprak temizleyiciyle arındırabilirsem onu da koyacağım. Arındıramazsam onu koymayacağım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.